Geldiniz arkadaşlar. Ben çok mutluyum sizin sayenizde bir sürü vid- dört videom çok izlenmiş sayenizde. Çok teşekkür ederim. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Videolarımın bu kadar izleneceğini düşünmemiştim. Üzülmüştüm. Sizlerden çok teşekkür ederim herhalde. Ee, Allah'ım benim dileklerimi kabul etmiş herhalde. Allah'ıma da çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar aynı anda. Hep videolarımı, editimi on sekiz kişi izlemiş. Bir tane bu ben söylediğim on kişi izlemiş şarkılarım. Bu du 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 söylediğim on kişi izlemiş. Öylesine videomu on beş kişi izlemiş. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizden. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.